Hepiniz Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Among Us videosu çekiyoruz.
Biliyorsunuz ki geçen Among Us birin, Among Us'un birinci bölümünü izleyebilirsiniz. Çok güzeldi ama çok değişik şeyler oldu bugün Among Us'ta.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel şeyler. Çok güzel şeyler.
Arkadaşlarım
Telefonlar böyle telefon gibi bir şeyler çıktı arkadaşlar.
bir dakika.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada birisi kesilmiş. Beyaz olan kesilmiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada da bu bu like'a, bu kanala bir beş bin like gelir.
Arkadaşlar korktum.
beş bin like gelir mi? Arkadaşlar beş bin like gelsin. Ge- geçen geçen kaç attınız bilmiyorum. yüz elli bin attınız herhalde. Arkadaşlar yüz elli bin attınız herhalde.
Evet arkadaşlar o kadar çok geldik like.
Arkadaşlar
Biz de Among Us'ın ikinci bölümünü çektik.
ikinci arkadaşlar hadi bakalım.
Arkadaşım ilerlemiyor.
Mod bakalım. Dur bakalım, görev yerine bas.
Ha tamam.
Ha. Yerine kıpırdamı ay kıpırdayım.
Takılmış o. Arkadaşlar oyun çok oynamış.
Arkadaşlar ve kazandık.
Yes be! Umut'cum bir dakika bir dakika.
Şimdi ben oynayabilir miyim?
Kalp yapacağım. Bir dakika kalp. Kalp ya. Kalp. Bir dakika Umut'cum.
Mavi.
Al. Şimdi arkadaşlarım Umut oynuyor.
Kalbi yapmasam.
Umut'cum kalp çok güzel. Ben kalp istiyorum.
Bunu yapsam.
Olur bok olur bok.
Tamam hadi bakalım.
<laughs> Kaka olur.
Hadi bakalım start diyelim. Tamam çek kameranın önünden.
Kaka. Arkadaşlar burada kafamıza kaka koyduk.
Evet start diyelim.
Arkadaşlar şu anda o kadar heyecanlı ki yapmasam. Umut'cum tamam. Belli ki açılmayacak.
Yine ulan yine impostor.
Arkadaşlarım bok oldu. <laughs> Ama çok keşke kahve, e, kahverengi koysaydık ya. Bokla güzel olurdu.
Arkadaşlar ben hemen şey yapıyorum.
Ama onu ben yapabilir miyim?
Peki. Şurada bak dur. Ha ha.
Küstüm.
Tamam.
Videoyu kapatayım mı?
Kapatma. Kapatma ya. Videodayım.
Evet.
Nerede?
Arkadaşlar çok güzel.
Download görevini. Ben şey yapacağım. Hemen kameradan izleyeceğim. Bakalım kameradan kim geçiyor.
Kameraya.
Ha, orada bir yeşilli geçti.
Güzel fikir.
Dur kontrol etmem lazım. Orada birisini kesti mi? Yo.
Arkadaşlar yeşil.
Arkadaşlar elektriği kesti. Hemen elektriğe gidiyorum. Şöyle. Kimmiş? Tut. Arkadaşlar bizi Tubonsuz tamir ettim.
Arkadaşlarım biz bu arada arkadaşlar imposter'ı bulursak çok kötü olur. Arkadaşım imposter'ı bulursak yani biz kazanırız.
Bütün masumlar giderse katiller kazanır. Arkadaşlar.
Aa, ben veriyorum pembeli çünkü bize Y S V diyor, Y S V diyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada da bu bu kanala bir beş yüz like gelir mi?
Arkadaşlar ben artık bin beş yüz otuz altı bin like ben istiyorum.
Geçen geçen yüze yüz, yüz kırk bin beş yüz atmışsınız.
Ahmet! Evet Ahmet.
Arkadaşlar. Ya, ah, kurtardık sonunda ya.
Arkadaşlarım kurtardık sonunda.
Arkadaşlar hemen görev, görev yapalım.
Biz iki
What? Ben şey yapamıyorum. Abi, ha tamam, donmuş ekran.
Evet arkadaşlar.
Hemen şimdi kameraya gidiyorum. Kamerada
Arkadaşlarım hareket etmezseniz çıkma yerine basın ama sakın çık çıkmayın. Ee, öyle bir yapın sonra da oynuyor.
arkadaşlar bu arada please.
Oyun takılmış yani.
Arkadaşlar bu arada size çok mutlu bir haberim var. Bu canlı yayın açacağım. Canlı yayında da kamerayı kapat kapatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yayın açacağım. Yayın bugün saat on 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 gibi bir şey yapacağım arkadaşlar.
Onum.
Umarım sizi seviyoruz.
Umut ya. Hadi ya artık impostor bulursun, ben çok sıkıldım.
Arkadaşlar, arkadaşlar oğlum bir yapsana şunu.
Bak Umut'cum, bak buraya bas, buraya basmıyorsun, böyle yapıyorsun.
Heh, tamam. Arkadaşlar bu arada böyle. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Oyun takılıyormuş arkadaşlar. Çıkacağımı sanıyor ama yanılıyor.
Arkadaşlar ama şey yapacağız bugün, biliyorsunuz ki bir video geldi.
Arkadaşlarım, benim
Dün şey geçen videoda çok güzel bir tane söz attım.
top olacak. Çocuğum.
Brawl Stars'ın sözleri diye bir video attım. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar umarım izlersinizdir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben kütüphane odasındayız. Kütüphane odasına gireceğim. Şuradan bir izlendim ya da şimdi şöyle bir report verilmiş. Darkincan. Arkadaşlar bakalım kimmiş. Imposter muhtemelen hmm, bakalım muhtemelen bir şey. Ee, adama bir oy versinler.
Umut ya ben oynayabilir miyim?
Tamam hadi bakalım. Şimdi ben Orange'a veriyorum. Ol, oğlu olan. Oğlu olan I, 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 I'ya veriyorum.
Arkadaşlar. Bir dakika. Ben giriyorum.
Muhtemelen I dedim. Kimmiş? Orban. Orban yemin ediyorum.
Imposter. Dur. Imposter mu? What? Arkadaşlar ya. Şöyle içerisinden birisi imposter. Dur bakalım, önce beyaz değil.
Umut'cum altın oldu.
Beyaz burada görev mi yapıyor? Burada beyazlı görev. Ha, burada beyazlı görev yapıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar imposter'ı buldum. Buldum arkadaşlar imposter'ı. Yemin ediyorum imposter söylüyorum. Imposter
Oha!
Y D C S diyor. Y bakalım ol budana.
Ark. Umut'cum ya bir dakika.
Arkadaşlar bu sefer imposter'ı buldum.
Umut'cum bir dakika bir versene.
Hah, buldum.
Şunu.
Bulduk mu? Bulduk mu? Bulduk mu?
Bulduk bakalım.
Hadi, hadi bulduk mu? Hadi bulduk mu? Bulduk mu?
Bulamadık. Aa bulduk. Ay, şimdi sıra bende.
Yeah! Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlarım ben ben
arkadaşlar bu arada bunun çok bölüm, eğer üçüncü bölümünü gelmek gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like'ınızı alırım.
turuncu kalp olmak kalp olmak istiyorum arkadaşlarım ben.
Bu arada arkadaşlar şey de Brawl Stars'ın da bölümünü çekmiştik ikinci kanalıma.
Arkadaşlarım Brawl Stars'ın da çek.
Onu da çekeceğiz.
Arkadaşlarım ne oldu?
Güzel, çok güzel.
Umut'cum bir dakika bir susar mısın? Arkadaşlar bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Abone olmayı, like atmayı, şuradaki bir zil tuşuna basmayı hiç unutmuyorsunuz.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada bir şey soracağım size. Bizi Instagram'dan takip etmek istiyorsanız Instagram'dan Instagram'dan bizi takip edin.
Yazabilirsiniz.
Sonra ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Başladı Umut.
Google aranızdan bir kişiye aranızdan bir kişiye Samsung kırık telefon hediye edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de kırık diyor.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ya
Arkadaşlar siz sakın yapmayın çünkü kırık diyor.
arkadaşlar onu da ayarla.
Kırık kesin bozuk.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kırık değil. Ekranı biraz kırık.
Ama kırık e.
Yayında hem geğirdim hem de osurdum. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada siz böyle insanların karşı insanlar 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 dışarıda yapmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz şu anda çok ayıp ediyoruz. Dışarıda ve videoda sakın ama sakın yapmayın. Umut yürek sesi çıktı ya yabancılar beğenmez.
Olsun olsun olsun, bir şey olmasın, bir şey olmasın. Zaten bize Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu videodan sonra eğer aranızdan dört kişiye ne yapacağım arkadaşlar? Ya, canlı yayında, canlı yayında süper bir şey yapacağım arkadaşlar.
Kapat kapat kapat. Kapatayım mı?
Kapatma. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben daha yayına girdiğimde arkadaşlar Lazali'nin yayına gireceğim. Yani bir tane başlık atacağım. Lazali seviliyor
Yakaladık arkadaşlar.
gibi.
Bak.
Şimdi sıra bende.
Bir dakika başlasın sana vereceğim.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Pembe oldum bak. Ama pembe kalp olabilir misin?
Ne?
No. Pembe kalp olsana ne olur?
Olur.
Bir dakika için başlasın sana vereceğim. Bak söz.
Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Baskın videosu da yakında. Arkadaşlar bu arada size bir çok önemli.
Anneme baskın videosu yapacağım.
Arkadaşlar bu arada ne yapacağız biliyor musun?
Annem nereye giderse oraya baskın yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar geç. Arkadaşlar çok güzel bir video gelecek yakınlarda. Baskın videosu. Bunu ilk defa yapacağım.
Bir dakika unutun.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir sürü Brawl Stars'ta bir çocuğun bir birçok çocuğun hesabı çalınmış, yani dolan, dolandırıcılar e, şey yap, yapıyor.
Evet arkadaşlarım. Umut başla. Al. Impostor olmamış.
O şey çocukların hesabını alıyorlar.
Evet ya.
Yani çok kötü şöyle yapıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım siz sakın yapmıyorsunuz.
Alıyorlar hesapları, e-postanızı veriyor ve veriyor verin diyorlar.
Umut ya.
Sonra şey yapıyorlar. Gidiyorlar
Öldü arkadaşlar, <laughs> öldü.
arkadaşlar, gidiyorlar hesapları, kayıtlı hesapları vermiyorlar arkadaşlar.
Şakası öldü.
Arkadaşlar sakın siz yapmayın, yoksa arkadaşlar yoksa Brawl Stars'taki hesabınız kilitlenir arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım.
Kilitlenir. Arkadaşlar umarım siz yapmayın, çünkü bir birazdan hatta ben şu an
Evet. Arkadaşlarım bizim hesabı çalırsınız. Allah korusun.
arkadaşlar bu arada ben birazdan yayına gireceğim. Hatta yayın derken de şey Nono Live'a gireceğim arkadaşlar. Oradan kim kim dolandırıcılık yapıyorsa, kim şey yapıyorsa onu arkadaşlar eğer yetkililere şikayet edeceğim. Arkadaşlar bunu ilk defa yapacağım ve baskın bugün arkadaşlar, yarın ki yarın diyorum, heh, bugün diyorum ya, yarın Yarın arkadaşlar baskın günü, baskın yapacağız arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki birçok insanın arkadaşlar hesabı çalındı Brawl Stars'ta arkadaşlar. Sonra o çaldığı kişiler hesaplarını vermiyorlar. Arkadaşlar çok kötü bir şey. Siz bence yapmayın diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar videoyu burada bitireceğiz. Arkadaşlar evet anne video bitiriyoruz arkadaşlar. Evet şu görev yaptıktan sonra Met Bey'deki görevi yaptıktan sonra video bitiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet video bitiyor. Allah arkadaşlar yaptım. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok çok seviyoruz. Bu videomuzdan bu kadar. Arkadaşlar bu videomdan bu kadar. Hepinize bay bay. Üçüncü bölümü gelsin diyenler like atın. Kanala kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.